Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Yengeç Burcu'na ve yükseleni Yengeç Burcu olanlara tarot açılımı yapıyoruz. Hemen destemi karıştırarak başlıyorum. Bakalım özellikle önümüzdeki haftalarda neler yaşayacaksınız? Ne gibi problemlerle karşılaşmışsınız ve artık bu konularda nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Aşk hayatınız, para hayatınız, eğitim durumunuz, kariyer durumunuz, ailevi ilişkileriniz, arkadaş ilişkileriniz, her şeye bakacağız arkadaşlar. Ruhsal durumunuz ya da ileride nasıl olacak bunlar diye elimden geldiği kadarıyla detaylı bir açılım yapmaya çalışacağım ve kartlarımızın sizlere verdiği bütün mesajları okuyacağım. Şu an sizden ricam, eğer zaten beni takip ediyorsanız bir süredir alışmışsınızdır. Video başında sizin mutlaka niyetlenmenizi istiyorum. Şu an video başında olan arkadaşlarım, sizler adına ben niyetlendim. Sevgili Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç arkadaşlarıma niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Hemen şöyle sizler de niyetlendiyseniz ilk kartlarımızı seçerek başlayalım. Mesela şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu 5 kartımız mesela size parayla alakalı bir bilgi verdi. Bir başkasına aşkla alakalı verir. Biraz sonra açacağım kartların bir başkasına eğitimle alakalı bilgi verirken bir başkasına kariyerle alakalı bilgi verebilir. Bu yüzden en uygun şekilde kendinize almalısınız kartların mesajlarını. Şimdi ilk kartlarımıza baktığımızda aslında çok güzel kartlar bizi karşılamış oldu sevgili Yengeç Burcu ve yükselen yengeçler. Maddi durumunuzun ziyadesiyle artacağı bir döneme doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Birçoğunuz için bunu söyleyebilirim. Çok böyle arada ufak tefek bazı tabii ki de maddi durumunda şu an sıkıntılar yaşayan ve ya artık ben çıkmazdayım, hani nasıl halledeceğim diye düşünenler var. Onları da görüyorum ama Yengeç burcunun ve yükselen yengecin bir çoğunluğu için maddi anlamda bolluk bereket olacak. Peki maddi durumunda sıkıntı yaşayanlar için ne olacak diye bakacak olursak yaşadığınız problemlerin son bulacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ancak bundan sonra ipler sizin elinizde olacak. O parayı kendinize çekebilmeniz, elinizde olan parayı harcayabilmeniz, saklayabilmeniz, para kazanabilme yolunuz, nasıl para elinize geliyorsa o yolda ne yapmanız gerekiyorsa, kim aracılığıyla geliyorsa, yani hepinizde farklı durumlar olabilir arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi kendinize en uygun olan kısmı almalısınız. Diyor ki bundan sonra para anlamında önünde farklı bir yol açılıyor. O yüzden ve bu yolda da hani yeni bir başlangıç yapmış ol ve maddi durumunu, maddiyatla alakalı konuları en iyi şekilde yönetmeye çalış. Hani bu konuda bir beceri yakalamaya çalış diyor kartlarımız. Onun dışında zaten söylemiştim, bayağı bolluk, bereket, refah, huzur hakim olacak diyor kartlarımız. Aşk hayatınızla alakalı bakacak olursak özellikle uzun zamandır ilişkisi olmayanlar, uzun zamandır ben birisinden hoşlanamıyorum, aşka ara verdim diyenler için yeni bir umut ışığı yanıyor.
Aşk hayatınıza yeni bir kişi girecek diyor kartlarımız. Bu kişiyle güzel bir ilişki başlayabilir. Bu kişiyi tamamen bitirebilirsiniz. Ya çok kısa bir süre içerisinde güzel bir ilişkiniz başlayacak ya da çok kısa bir süre içerisinde tanışacaksınız ve olmadığı için bırakacaksınız. Ama ben birçoğunuz için diyeyim yani %95, sonuçta bu bir fal arkadaşlar. O yüzden kimseye %100 diyemem. Ve videoyu izleyen bir sürü kişi var. Ama bir çoğunluğunuz için arkadaşlar çok güzel, çok heyecanlı, tamamen yepyeni ve sizi yenilenmiş hissettirebilecek bir ilişki görüyorum kartlarımızda. İnşallah da gönlünüzdeki neyse o şekilde olur diyelim. Bunun dışında eğitim hayatınızda, kariyer hayatınızda yaşayacağınız güzel günler sizi bekliyor. Zaten her şey kontrol altında olacak. Zaten her şey istediğiniz gibi ilerleyecek. Ancak bazen kararsız kalabiliriz seçim yapmakta. Hangi yolu izlesem daha hayırlı olur? Hangisi bana daha çok başarı sağlar gibi gibi. Ama hani yapmanız gereken şey, yani ne istiyorsanız ya da ne bileyim kararsız kaldınız, önünüzde birçok seçenek var. Bu seçenekler arasında düşünürken aslında elimizdeki zamanı öldürmüş oluyoruz. Tabii ki de düşünmelisin ama gereğinden fazla değil. Sadece bu konuya dikkat etmeni öneriyorum arkadaşım. Devam edelim. Bu arada özel fal için bana Instagram'dan yazabilirsiniz ve henüz kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma arkadaşım. Hadi bakalım. Gayet güzel kartlarımızla yine devam ediyoruz. Şimdi para şövalyesi kartımız. Bu aslında para kartı. Az önce de ilk buradaki kartımıza yine bir para kartı gelmişti. Para sekizlisi kartımız gelmişti. Ve burada bize gösteriyor ki yani gerçekten maddi anlamda rahatlığa doğru ilerlediğinizi söyleyebilirim. Maddi anlamda bir sıkıntı yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Ve onun dışında da beklediğiniz bir para varsa, gelmesini istediğiniz, kazanmak istediğiniz her neyse bununla alakalı sana yakında ya haber gelecek ya da direkt para gelecek. Ama olumlu olacağını görüyorum. Onun dışında şu anda iş hayatına atılmamış sevgili arkadaşlarım ama çalışmayı isteyenler, önünüzde çok güzel iş fırsatları görünüyor. Özellikle bir tanesi size hem çok rahat ettirecek hem de çok güzel kazanabileceğiniz bir iş olacak. O iş geldiğinde arkadaşım kaçırma. Yani tavsiyemdir. Zaten o iş geldiğinde sen anlayacaksın ne demek istediğimi. Çok güzel bir fırsat görünüyor. Belki sen videoyu izlerken zaten biliyorsun ve hani o iş için niyetlendin. Acaba benim için hayırlı mı diye. Gayet hayırlı görünüyor. Onun dışında şu anda kariyer hayatına, iş hayatına devam edenler için Bir yükseliş söz konusu. Ya kazandığınız para yükselecek ya da mevkiniz yükselecek arkadaşlar. Bunun dışında da işle alakalı daha rahat ve daha huzurlu hissetmenize sebep olacak gelişmeler görünüyor. Belki iş arkadaşlarınızla ilişkinizle alakalı olabilir. Alacağınız kararlarda artık daha yerinde kararlar alacak olabilirsiniz. Bundan kaynaklı aslında önünüzde güzel bir yol açmış ya da açacak olabilirsiniz. Yani bir noktada aslında ruhani anlamda güçlenmeniz ve bu durumun işe yansıması var. Bunu dualarınızın kabul olacağı şeklinde de yorumlayabiliriz tabii ki. Bunun yanı sıra eğitim hayatınızda da yine aynı başarılar söz konusu arkadaşlar. İşle alakalı yaptığım yorumu yine eğitim hayatınıza kabul edebilirsiniz. Gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizler için de bir fırsat var. Yeni bir okul fırsatı olabilir, yüksek not alabileceğiniz bir fırsattır. Önünüzde sınav vardır ve aslında o sınav sizin kendinizin en yüksek potansiyelinizi görebilmeniz için bir ne diyeyim, bir şanstır ve bu sayede kendinizin aslında sandığınızdan çok daha yetenekli, çok daha bilgili ya da okuduğunuz bölüme çok daha yatkın, bunları fark edeceksiniz yani. O yüzden diyor ki sana şans geldiği zaman kaçırma. Onun dışında arkadaşım şunları söyleyeceğim bu maddi konular dışında. Aşk ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde yine güzel dönemler sizi bekliyor. Zaman zaman kendimizi etrafımızdaki insanlara çok sertmişiz gibi aslında tanıtabiliriz. Birazcık bundan kaçınalım. Nasıl hissediyorsak aslında, nasıl düşünüyorsak bunları karşı tarafa hissettirelim ki bunu yapacağınız görünüyor kartlarda. Bu yüzden ben de bunu söyleyeyim. Sürpriz olmuş olmasın sizlere tabii ki. Aşk ilişkilerinizle alakalı güzel haberler görünüyor. Şu anda ilişkisi olanlar ilişkim nereye doğru gidiyor, nasıl devam edecek diyenler için her şeyin gayet güzel devam edeceği görünüyor. Zaman zaman korkularınız oluyor, tereddütleriniz oluyor. Acaba hani bir şeyler yanlış mı ilerliyor gibisinden düşünüyorsunuz ama hem ruhsal olarak ruhunuzu böyle bir dinlendirip kendinize, kendi ruhunuza aslında bir soru sorduğunuzda hani bu ilişki doğru mu diye ve aynı zamanda mantık açısından da böyle kafanızın rahat olduğu bir dönemde baktığınızda ilişkinize, ilişkinizin gayet güzel, hayırlı bir ilişki olduğunu siz de fark edersiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.